"Bu gece oğlumuzla sen ilgilen. Sonra görüşürüz sevgilim," dedi kadın. Sesi bir fısıltı kadar hafifti. Babasının sözleri kulaklarında yankılanıyordu. Ona sahip çık ve o verdiği sözü tutacaktı. Ama evin içinde başka bir fırtına kopuyordu. Zavallı kardeş iki kadın arasında sıkışmıştı. Kalbi hangisine ait olacağını bilmiyordu. Kadın ona döndü. "Hilal'i istemeye gittiğimde benimle geleceksin." "Elbette," dedi kardeşi, tereddütle karışık bir gülümsemeyle. Fakat bu sadece bir başlangıçtı. İhanetle yazılmış, acıyla büyüyen uzun bir hikaye. Kadın, kocasını elinden alan kişiyi akıl hastanesine göndermişti. Bu adalet miydi yoksa intikam mı? Artık önemi yoktu. Bir anda çığlıklar yükseldi. "Karımı bu sedyeye mi yatırdınız? Ona ne yaptınız?" Kadın soğuk bir sesle konuştu. "Sedyeye uzan, konuşmamız gerek." Ve sırlar açılmaya başladı. Sadakat sınanacak, gerçekler ortaya çıkacak ve kimse kaderinden kaçamayacaktı.